Herkese merhaba. Yeni açıklanan resmi rakamlara göre 2024 yılı ilk 6 ayına ait traktör satış rakamlarını sizler için derledik. 21. sırada Kuzeyli Valtra var. Satış adedi 7. 20. sırada ülke piyasasına son yıllarda giren Claas var. Satış adedi 15. McCormick 22 adetlik satışla ilk 6 ayı 19. sırada tamamladı. 18. sırada spor otomobil üreticisi Ferrari var. Satış adedi 24. 25 adet satılan Fendt listenin 17. sırasında. 16. sırada 60 adetlik satışla İtalyan Antonio Carraro var. Japon Yanmar 88 adet satışla listenin 15. sırasında. Arbos traktörlerin distribütörlüğünü yapan Karataş Traktör kendi markasıyla 304 adet satış yaparak 14. sırada yer almıştır. Traktörün simge markalarından Amerikalı John Deere 13. sırada ve satış adedi 341. Bir diğer Japon markası olan Kubota bu yıl 12. sırada ve satış adedi 668. 678 adetlik satışla 11. sırada Landini var. 10. sırada yerli markamız Hattat var ve satış adedi 1060. 9. sıradaki Hintli Solis 1072 adetlik satışa ulaşmıştır. 8. sıradaki Same 1324 adet satış yapmıştır. 7. sıradaki markamız Başak'ın satış adedi 1563. 6. sırada Erkunt var ve satış adedi 1676. Listenin 5. sırasında bir başka yerli marka olan Tümosan var ve satış adedi 2048. 4. sıradaki traktör Kırmızı Ekol Massey Ferguson. Satış adedi 2923. Deutz-Fahr bu yıl büyük bir sıçrayış yaparak listenin 3. sırasına yerleşmiştir. Satış adedi 2935. Listenin 2. sırasında Türk traktör üretimi olan Case International var. 3468 adetlik satışa ulaşmıştır. Listenin zirvesinde yine çok büyük farkla New Holland var. 12.163 adetlik satış yapmıştır. Bir önceki yılla kıyaslaması tablodaki gibidir. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sağlıklı ve bereketli günler dileriz.